Arkadaşlar biz bugün Cumartesi'ye geldik.
Evet, Cumalıkızık'a geldik. Hadi gel gezelim.
Hatta bayan aldık.
Evet, Miroş'un balonunu da aldık. Çok güzel. Mira beğendin mi burayı? Biz buraya babanla gelmiştik biliyor musun Mira? Siz daha yoktunuz. Biz gezmiştik buraları babanla. Şimdi seni getirdim bak gez diye, gördün mü? Poyraz nerede? Ne anneciğim? Evet, söz verdim ve getirdim seni değil mi? Resmini göstermiştim ya. Değil mi Mira? Gel anneannenlere yetişelim. Bakın arkadaşlar böyle süs eşyaları var. Bu şekilde süs eşyaları var. Bir sürü şey. Mira şurada bir çekeyim anneciğim seni. Bana bak. Bir bana bak anneciğim. <laughs> Bir sürü süs eşyaları var değil mi? Gel. Gel anneciğim. Dikkat et Mira. Dikkat et anneciğim gel.
Yok.
Düşmezsin gel.
Yok. Ayağım acıdı.
Yoruldun mu? Çok taşlı değil mi anneciğim? Baksana arkadaşlar bunlar hep taşlı böyle. Gel anneciğim gel. Gel anneciğim. Mira elini ver. Teyzenler de oradalar. Biz yanlarına doğru gidelim. Bak. Mira bak orada da bir sürü şeyler var. Süs eşyaları var. Bir sürü şeyler var. Hava şansımızdan bugün sadece güzel. <laughs> Anneannem Poyraz'ı ne yapmış ya? Poyraz dayısı aldı şimdi. Bebek arabasını getiremedik arkadaşlar. Çünkü yollar taşlı olduğu için bebek arabasının tekerleri kırılır diye. Değil mi Mira? Getiremedik.
Aa, çok yorulduk.
Evet anneciğim yorulduk. Gezelim bakalım neler varmış burada değil mi? Bak burada da balonlar var ama seninki en güzeli değil mi anneciğim? En güzeli Mira'nınki bence değil mi? Gel. Müzeye mi gireceğiz?
Mira'ya dikkat edelim ama hiçbir şeye dokunmak yok, tamam mı teyzeciğim? Sadece gözümüzle.
Arkadaşlar şimdi geziyoruz. Bayağı güneşli hava bugün. Açtı. Bakalım. Mira neredesin anneciğim? Mira da orada anneannesinin elinden tutmuş. Poyraz. Poyraz da burada teyze şuyla.
Mira şimdi de müzedeyiz anneciğim. Bak bakalım. Tarihi şeyler var burada. Bak Cumalıkızık Köyü'nde kullanılmış aydınlatma aletleriymiş bunlar arkadaşlar.
Evet, bakın anahtar buldum.
Ana dur dur dokunma anneciğim, dokunma öyle yapma.
Anahtar var.
Evet bak o neymiş? Köy evlerinde kullanılmış çeşitli kapı kilitleri ve anahtarlıkmış o anneciğim. Bak bunlar da böyle eşyalar.
Dur ya.
Hep Cumalıkızık'ta kullanılan şeyler. Heykeller var. Mira bak bak burada ne var bak Mira. Fener ve şamdan varmış anneciğim.
İbadet ne?
Ver onu bana sen. Telefon ve daktilo varmış Mira.
Hayır.
Dur vereceğim anneciğim, bekle. Radyo var bak Mira. Bak bak. Bak radyo da var. Gel. Bak teyze şunu iniyor. Gel elini ver. Evet teyze hoşu geliyor Mira.
Geçsen ben Mira'yı tutayım.
Tamam. Teyze hoşu ve Mira. Anneannesi de burada. Müzeyi geziyor. Teyze hoşu da orada.
Ya neredesin? Oya.
Bakın arkadaşlar burada bütün köy halkının kullandığı şeyler burada.
Anne.
Poyraz anneciğim bak müzedeyiz bak. Dayısını gezdirsin müzenin içinde. Her şeye bakabilirsin burada. Bak Mira terazi var burada biliyor musun? Eskiden bunlarla ölçülürdü anneciğim. Gördün mü? Onu bana ver anneciğim. Bak patlar ama. Bak burada şeyler var ya patlar, yukarıda vereyim sana tamam mı? Bak Mira terazi var burada. Geç bakalım terazinin yanına. Eskiden onunla ölçülürdü biliyor musun anneciğim? Bak burada hep eski, bunlar hep kullanılmış biliyor musun anneciğim?
Evet, bu da hep kullanılmış.
Evet. Büyüklerimiz, geçmişteki atalarımız hep böyle şeyler kullanmışlar biliyor musun? Şimdi çok modernleştik.
Televizyonun yanına gidelim.
Poyraz. Poyraz da inceliyor. Teyze şu Poyraz'ı aldı. Hadi gel bakalım Mira. Yukarı doğru çıkalım. Anneannesi sevdi mi burayı?
Çok seç.
<laughs> Hadi bakalım. Yavaş ol. Nursel'in alt tut ablacığım.
Geliyorum anneciğim, gel. Al.
Ve
Hadi çıkalım bakalım buradan. Geç anneciğim. Aferin, in bakalım. Dikkat et ama düşersin. Dikkat et anneciğim. Ya basma oraya, basma. Tamam bak her yerin ıslanır yoksa.
o yüzden basmıyoruz.
Evet anneciğim. Bakalım başka nerelere gidebiliriz. Daha çok güzel yerler var.
Evet, daha çok güzel yerler var.
Evet.
Burada resim var bak.
Onu bana ver, patlamasın istersen.
Hayır. Senin de telefon var.
Evet anneciğim.
Oraya basmıyorum.
Gel anneciğim.
Yoksa üstüm kirlenir.
Evet. Evet anneciğim, kirlenmesin üstün değil mi?
Kirlenir yoksa çıkmaz.
Evet. Sulara basma, tamam mı?
Tamam, basmıyorum. Yandan gidiyorum annemin. Ben kayıyorum.
Dikkat et anneciğim, dikkat et. Bu şekilde arkadaşlar. Ne anne? Tamam dur, senin videoyu da yapayım, bakarsın anneanne şu. Manken gibi baksanız arkadaşlar. Resmini de çekerim anneciğim. Dur hemen senin resmini çekeyim, bekle. Mira ve Poyraz kayboldu arkadaşlar anneannesiyle. Biz teyze hoşuyla kaldık burada. Neredeler bilmiyoruz şu an. Bakalım inşallah buluruz onları. Aşağıya doğru gidiyoruz bakalım. Çok kalabalık, inşallah buluruz. Nerede bunlar ya? Göremiyorum şu anda nerede olduklarını. Ah, gördüm onları. Bak buldum.
Gidelim mi hayvanat bahçesine?
Olur. Burada gezdik zaten. Bakalım Mira gidelim. Nereyi? Bir şey olmaz ya.
Orada da aynı bunun gibi bir şey.
Hayvanat bahçesine gideriz. Mira! Mira kayboldun ya. Buldum seni. Buldum seni. Poyraz nerede Poyraz? Hii, oğlum sen kayboldun. Bak buldum ben seni sonunda. Benim güzel oğluşum. Mira bak tam şu ağacın önünde babanla benim resmimiz vardı. Nişanlıydık biz o zaman.
Şanlı'dan buraya niye geldiniz?
Gezmeye geldik anne. Resimlerimiz var ya, hatırlamıyor musun? Böyle çok güzel. Tam ağacın önünde resmimiz var. Hatta arkasında arabamız vardı. Burada resim çekinelim. Çok güzel burası arkadaşlar. Anılar canlandı tekrardan. Poyraz. Mira annenler şimdi takı aldı.
Miroş da balonu aldı kendisine. Şekerini de aldı. Hadi gidelim bakalım. Poyraz ne yapıyormuş? Poyraz da buradaymış. Poyraz ya ojelerin hala duruyor. Teyze sürmüş. Hadi gidiyoruz bakalım. Hadi gel.
Arkadaşlar ben burayı çok ama çok beğendim.
Evet arkadaşlar, Mira çok beğenmiş. Gel anneciğim.
Anneannem yanına gidiyorum.
Hadi gel anneanneye gidelim şimdi.
Anne.
Arkadaşlar Mira şimdi parkur yapacak. Çıkabiliyor musun Mira?
Çıkıyorum.
Çık bakalım anneciğim, nasıl çıkıyorsun? Aferin kızıma benim. Aferin benim prensesime. Merhaba. Çık bakalım. Dikkat et. Buradayım anneciğim ben. Dikkat et sen. Tutunarak çık, hiçbir şey olmaz, tamam mı? Tutunarak çık Mira. Tutun anneciğim. Gelebilecek misin? Gelebilecek misin?
Ama oraya nasıl çıkayım?
Oraya buradan çıkılıyor anneciğim. Oraya sen çıkma. Orası çok yüksek zaten. Gel. Gel şunlardan atlayalım gel. Sen gel bana.
Anne dur. Anne!
Sen bana gel. Ben indiririm seni gel. Hoppa. Gel bakalım şundan.
Aa, yaptım.
Evet aferin benim prensesime. Ona senin boyun yetmez. Gel şuna otur anneciğim gel.
Ben yapabilir miyim bunları?
Sallanacaksın ondan. Dur anneciğim sen dayınla. Dayın geldi yanına. Ben hemen geliyorum prensesim.